Evet değerli arkadaşım, bu dersimizde ise değişken kavramına giriş yapacağız. Öncelikli olarak değişkenin ne olduğunu slide üzerinden öğreneceğiz ve diğer dersimizde ise değişkenleri nasıl uygulamalı bir şekilde C plus plus yazılım dilinde kullanabiliriz, bunun hakkında bilgi sahibi olacağız. Haydi şimdi dersimize geçelim ve değişkenin ne olduğunu öğrenelim. Değişken nedir? Sevgili arkadaşım, değişkenler çeşitli verileri tutmamıza olanak sağlayan yapıdır. Ve her yazılım dilinde olduğu gibi C plus plus yazılım dilinde de değişkenler farklı türlerde olabilir. Peki bu farklı türlerden kastım ne? Örneğin bizim bir sayısal değerimiz var. Biz bu sayısal değeri herhangi bir değişken içerisinde tutmak istiyorsak ki bildiğiniz gibi bizim sayısal değerimiz aslında bir veridir. Bu veriyi de tutabilmemiz için bizim ne yapmamız lazım? Değişken oluşturmamız lazım. Bu sebepten dolayı bir tane sayı değerini, yani bir tane sayı verisini eğer bir değişken içerisinde kullanmak istiyorsak yapmamız gereken işlem aynı türde bir değişken tipi kullanmak olacak. Örneğin bakın burada görmüş olduğunuz gibi sayısal verileri tutmamıza olanak sağlayan değişken tipleri gördüğünüz gibi burada integer ve float. Aslında biz burada int ve float derken iki farklı sayısal değişken tipinden bahsediyoruz. Eğer biz bir tam sayılarla işlemler gerçekleştireceksek, örneğin kart numarası, örneğin T C kimlik numarası gibi sayılarla işlemler gerçekleştireceksek bizim integer yani int değişken tipinden faydalanmamız gerekiyor. Çünkü zaten kelime anlamına baktığımızda da integer tam sayı anlamına gelmektedir. Ve burada görmüş olduğunuz float ise tahmin edeceğiniz üzere ondalıklı sayılarla işlem yapmamıza olanak sağlar. Örneğin biz bir ateş ölçer yapmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi ateş ölçerdeki değerler ondalıklı değer olabilir. Yani örneğin benim ateşimin derecesi otuz yedi nokta dört. Eğer ben böyle bir değere ulaşmak istiyorsam yapmam gereken işlem float değişken tipinden yararlanmak olacak. Peki sadece sayısal değişkenlerden mi yararlanabiliriz? Elbette hayır. Örnek veriyorum. Ben değişkenim içerisine bir isim atamak istiyorum, bir meyve atamak istiyorum veya bir sebze atamak istiyorum. Bunun için benim neyden yararlanmam gerekiyor? Karaktersel değişken tiplerinden yararlanmam gerekiyor. C plus plus yazılım dilinde karaktersel veri tipleri yani değişken tipleri char ve string olarak kullanılmaktadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi boolean parantez içerisinde true ve false olarak da bunu göstermişiz. Buradaki bizim boolean değerlerimiz mantıksal değerlerimizdir. Aslında buradaki mantık şunu göstermekte. İleride koşullu yapılarımızda göreceğimiz üzere eğer bir koşul sağlanıyorsa bize true değerini döndürecek, eğer bir koşul sağlanmıyorsa bize false değerini döndürecek.
Örneğin bizim bir sayısal değişkenimiz var ve bu değişkenimize beş değeri atanmış. Biz geleceğiz ve bu beş değerini bir koşula sokacağız. Diyeceğiz ki örneğin benim beş değerim sıfır değerinden büyükse gelsin ve benim koşulumun içerisine girsin. İşte bu noktada biz mantıksal değişken tipinden yararlanacağız. Yani beş büyük sıfır doğruluk değeri nedir? Doğrudur değil mi? Bize bu değişken tipimiz true değerini döndüreceği için başarılı bir şekilde koşul içerisine girebileceğiz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi örnek veriyorum beş küçüktür sıfır dediğimizde bu bir yanlış ifade olduğu için bu değişken tipimiz bize false değerini döndürecek ve biz de bu şekilde çeşitli koşullar içerisine girebileceğiz. Onun haricinde ise çeşitli döngüler içerisinde de işlemlerimizi gerçekleştirebileceğiz. Peki C plus plus yazılım dilinde bir değişkeni nasıl oluşturabiliriz? Değerli arkadaşım, C plus plus yazılım dilinde değişken oluşturulurken ilk olarak değişken tipi yazılır. Peki bu tiplere benim örneğim neydi? Mesela char, mesela string, int ya da float. Elbette buradaki i harfi küçük i şeklinde olmalı ki ben başarılı bir şekilde değişken tipimi tanımlayabileyim. Daha sonra ise oluşturulan değişkene bizim bir isim vermemiz gerekiyor. Gelin ve bakın burada örneğimizi bir inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi biz ilk olarak geldik ve değişken tipimizi yazdık. Burada biz int dedik ve daha sonra ise geldik ve bu değişkenimize bir isim verdik. Mesela sayı bir gibi bir isim verdik biz buraya. Burada görmüş olduğunuz gibi sayı bir değişken ismini ifade ederken buradaki int değişken tipi ise bizim değişken tipimizi ifade etmektedir. Yani genel olarak biz bir değişken oluştururken bu şekilde bir oluşturma biçiminden yararlanacağız. Peki bir değişkeni biz kafamıza göre mi oluşturuyoruz? Elbette hayır. Haydi şimdi gelin değişken kuralları hakkında bilgi sahibi olalım. Burada görmüş olduğunuz gibi altı farklı önemli kuralımız bulunmakta. Burada gelin ve şimdi kural biri inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi değişkende kullanılan harfler Türkçe karakter içermemelidir. Örneğin Ş harfi, örneğin Ç harfi, örneğin yumuşak G harfi. Ben burada ne demek istiyorum? Örneğin gelelim ve char tipinde bir değişken oluşturalım. Ve bizim char değişkenimizin ismi örneğin iş olsun. Biz bu şekilde bir işlem yaparsak burada hatalı bir değişken oluşturmuş oluruz. Peki bunu en basit haliyle düzeltmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Yine aynı şekilde geleceğiz ve değişken tipimizin ismini gireceğiz ve daha sonra ise iş yerine is diyeceğiz. Bu şekilde bir işlem yaparsak doğru bir değişken oluştururuz.
Yani burada biz neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hiçbir şekilde değişken ismi oluştururken Türkçe karakter kullanmayacağız. Çünkü global bir dildir C plus plus yazılım dili de ve aslında biz de bu sebepten dolayı Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Kural ikiye baktığımızda değişken tanımlanırken birden fazla kelime içeriyorsa ayrık yazılamaz. Yani ben boşluk bırakmayacağım. Peki buradan kastımız ne? Örneğin bir T C kimlik numaramız var ve ben T C kimlik numarası isminde bir değişken oluşturmak istiyorum. Ve bu değişken tipim örneğin integer olsun ve bir tane de boşluk bırakıyorum. T C kimlik no diyorum. Değerli arkadaşım, burada yapmış olduğumuz, yani burada oluşturmuş olduğumuz değişkenimiz hatalı bir değişken. Peki bunun önüne geçebilmemiz için bizim ne yapmamız lazım? Burada kelimelerimizin arasında alt çizgiyi kullanmamız gerekiyor ki doğru bir şekilde değişken kullanım kurallarına uyabilelim. Yani ben buraya geliyorum ve ilk olarak değişken tipime giriyorum ve daha sonra ise T C alt tire kimlik alt tire no diyorum. Bakın bu şekilde bir işlem yaparsak doğru bir değişken oluşturmuş oluruz. Ve kural üçe baktığımızda burada görmüş olduğunuz gibi değişkenlerde büyük ve küçük harf duyarlılığı vardır. Yani hocam ne demek istiyorum? Örneğin bizim bir tane sayı isminde bir değişkenimiz olsun ve değişken tipimiz de int olsun. Gelelim ve buraya sayı diyelim. S'si büyük. Daha sonra ise buraya gelelim ve tekrardan int değişken tipinde bir değişken oluşturalım ve bu sefer ise S'si küçük olma koşuluyla sayı diyelim. Ve bakın burada görmüş olduğunuz her iki değişken de birbirinden farklı bir değişkendir. Yani burada okunuşları aynı olsa da birbirlerinden farklı değişkenleri temsil etmektedir oluşturduğumuz değişkenler. Ve kural dörde baktığımızda oluşturulmak istenen değişkene göre değişken tipi belirlenmelidir. Yani örneğin ben değişkenime Yılmaz ismini atamak istiyorum. Ben bu Yılmaz ismini atamak istiyorum ancak bunu atayabilmem için benim değişken tipimi belirlemem gerekiyor. Yani ben gidip de Yılmaz ismini bildiğiniz gibi metinsel bir ifadedir bu. Ben gidip de bunu sayısal bir değişkene atayamam, değil mi? Bu sebepten dolayı da değişken tipimizi bizim belirlememiz gerekiyor. Ve kural beşe baktığımızda C plus yazılım dilinde bulunan anahtar kelimeler değişken ismi olarak belirlenemez. Şimdi burada kural beş hakkında sizlere çok fazla detay bilgi vermeyeceğim. Uygulamalı bir şekilde diğer dersimizde ne demek istediğimi ben orada sizlere anlatacağım. Ve kural altıya baktığımızda değişken ismi sayı ile başlayamaz ancak sayı ile sonlanabilir. Yani burada ne demek istiyoruz? Örneğin gelelim ve int değişken tipinde bir sayı isminde değişken oluşturalım. Değerli arkadaşım, burada oluşturmuş olduğumuz değişken hatalıdır. Çünkü her yazılım dilinin kendine has değişken oluşturma kuralları vardır. Ve biz de C plus plus yazılım dilinde kodlarımızı yazarken bu kurallara uymamız gerekiyor, değil mi? Bu sebepten dolayı da burada bir sayı derken biz hatalı bir değişken oluşturmuş oluyoruz. Peki ben sayı ile de sonlandırabilir miyim herhangi bir sayı değerimle değişkenimi? Elbette yapabilirim. Örneğin int bir sayı yerine int sayı bir diyerek başarılı bir şekilde bir değişkeni oluşturabilirim. Yani benim burada neye dikkat etmem gerekiyor? Değişken ismim sayı ile başlamayacak. Ancak sayı ile sonlanabilir. Bu tamamen bizim isteğimize kalmış. Ve gelin şimdi devam edelim. Bir de değişken oluşturma örneklerimizi bir inceleyelim. Mesela bakın burada gelmişiz ve demişiz ki int sayı. Burada benim değişken tipim ne? Int. Değişken ismim ne? Sayı. Ve bakın burada demişiz ki bir ve beş birbirinden farklı. Hocam şimdi gelelim ve beşi bir inceleyelim. Mesela bakın burada da zaten önceki ders, önceki slaytta ben bunu göstermiştim. Int sayı demişiz ve bunun s'si de büyük. Yani bizim burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Üstüne basa basa söylüyorum ki büyük ve küçük harfe dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bakın ikinci değişkenimize bir baktığımızda float değişken tipini kullanmışız ve demişiz ki küçük sayı. Peki burada biz neye dikkat etmişiz? Burada küçük sayı iki farklı kelime olduğu için ben gelmişim ve alt çizgiyle bunu ayırmışım. Ve örneğin biz bir tane isimlerden oluşan bir program yazmak istiyoruz. Ve biz değişken tipini string kullanacağız. Ve bu string'e geleceğiz ve biz çeşitli değişken isimleri vereceğiz, değil mi? Örneğin ben programımda on farklı isim kullanacağım. Bunu da basit bir mantıkla nasıl sıralayabilirim? İsim bir, isim iki, isim üç, ta ki isim ona kadar, değil mi? Gelmişiz ve biz burada demişiz ki isim bir. Değerli arkadaşım, buradaki kullanımımız doğru bir kullanımdır. Neden? Çünkü bu yazılım dili oluşturulurken değişken isminden sonra herhangi bir sayı gelebilir. Ve bakın dördü şimdi gelin inceleyelim. Değişken tipimiz bizim burada char ve biz burada gelip demişiz ki bir isim. Biz önceki kurallarımızda neyi görmüştük? Değişken ismimiz sayı ile başlayamazdı. Ve bakın burada da biz hatalı bir kullanım kullanmışız.
Evet değerli arkadaşım, bu dersimizde ise değişkenleri öncelikli olarak slide üzerinden göstermek istedim ki iyi bir şekilde bu konuyu kavrayalım. Haydi şimdi diğer dersimize geçiş yapalım ve değişkenleri uygulamalı bir şekilde öğrenerek iyi bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirelim.